Dedeciğim merhaba. Merhaba Gökberk abicim. Ben demin çok kakalar yaptım. Ondan sonra anneannem altımı açtı. Sonra bir daha yaptım. Çok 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 kaka yaptım. Çok rahatladım. Sonra uyuyacaktım hemen. Anneannem uyuma, Atlas üstüne temiz temiz güzel şeyler giydireceğim dedi. Kıyafetler. Ondan sonra uyandım. Anneannem bütün her şeyimi çıkardı. Yeniden bana çok güzel kıyafetler giydirdi. Sonra da karnım çok acıktı. Ondan sonra anneannem bana mama verdi. Sonra Phoebe geldi başıma. Korktum ben. Ondan sonra Phoebe gitti. Sonra mamamı yemeye devam ettim. Hadi el salla bakalım, el salla. Bugün gezmeye gideceğiz de. Hava çok güzelmiş burada de. Tamam mı? Babam gelecek okuldan. Annem, anneannem, babam. Arabaya bineceğiz. Gezmeye gideceğiz de. Tamam mı? Gül bakalım hadi. Hı? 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 Hmm.